Olay yerinde bulunan kusmuk kriminal laboratuvarda incelemeye alındı.
Karnın etrafında bulunan kasların tersine kuvvetli kasılması sonucunda mide içeriğinin ağız, kimi zaman burundan boşalmasına kusma ya da tıp dilinde emesis diyoruz. Araç tutmasından hamileliğe, zehirlenmeden beyin tümörüne, aşırı fiziksel egzersizden korkuya varıncaya dek onlarca nedeni vardır. İster bedeni kusarak terk etsin, isterse bedende kalsın, mide içeriğinin niteliği pek çok şeyi aydınlatır. Bu nedenle her otopside mutlaka incelenir. Olay yerinde rastlanırsa mutlaka delil olarak alınır. Cenk'in cesedinin yakınlarındaki kusmuk kime aitti? Kendisine mi? Katile mi? Yoksa yanlarında bulunan bir görgü tanığına mı? Her kim kustuysa ne zaman kusmuştu? Cenk'in ölümünden önce mi, sonra mı? Kusan en son ne zaman ne yiyip ne içmişti? Yoksa hasta mıydı? Hepsinin olmasa bile birçoğunun yanıtı gerek olay yerinde bulunan kusmuğun gerekse otopside alınan mide içeriğinde gizliydi.
Selam.
Merhaba.
Uzun yok mu?
Benim birimimle ilgili çalışması bitti.
Ha, iyi.
Ses kaydıyla ilgili yeni bir rapor geldi. Seni onun için çağırdım. Cenk'in yüz elli beşe yaptığı ihbar bir kayıtmış.
Nasıl yani?
Bir kayıt cihazı ankesörlü telefonun avizesine tutulmuş, ihbar o şekilde yapılmış.
Vay. Bakalım başkomiser ne diyecek bu işe. Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Selim bir dakika. Sen dünden beri bir garipsin. Özellikle Zafer'i gördüğünden beri. Beni kıskanıyorsun diyeceğim ama...
Zafer kim ya? Ha, şu çocuk. Yo, ne? Niye kıskanayım ben seni ya?
ben kıskanılacak bir konumda olduğunu düşünüyordum. Demek ki yanılmışım.
Hı.
Ben de gönlünü almak için seni yemeğe davet etmeyi düşünüyordum. Ama gerek kalmadı.
Ya Zeynep.
Tamam Selim, anlaştık. Sorun yok.
Fotokopicinin yazı karşılaştırması geldi. Adamdan aldığımız yazıyla not aynı. Sadece platonik bir aşk hikayesi. Zaten kendi de itiraf etti. Bizimle hiçbir ilgisi yok yani.
Asıl bomba bende başkomiserim. yüz elli beşe yapılan ihbar. Kayıtmış. Yani biri Cenk'in sesini kaydetmiş ve kayıt cihazıyla ahizeden dinletmiş.
İşte bu her şeyi değiştirir.
Bence şöyle oldu. Büşra öğrendiği bu yasak ilişkiyi açıklamayacağına dair Murat'la anlaştı. Ama Meral ve Murat bundan emin olamazlar. Özellikle Meral. İşi şansa bırakamazdı. Ve böylece plan yapıp ikisini de sonsuza kadar susturdular.
Büşra tamam. Ama Cenk'i niye öldürdüler?
Yani Büşra'nın bunu onunla da paylaşıp paylaşmadığını bilemezler. Ve Meral bir atışla iki beladan birden kurtulacaktı. Cenk'le anlaşamadıkları zaten ortada. Cenk'in kıskançlığı bu işin kılıfı oldu.
Ses kaydında onlar mı yaptırdı yani?
Evet, aynen böyle oldu. Olay da çözüldü.
Buraya kadar tamam. Cenk'e kaydı nasıl yaptırdılar peki? Silah zoruyla mı?
Yani insan kendi kendine böyle bir şey yapmaz. Ya arkadaşlar kendi aralarında şakalaşıyorlardı ya da...
Ben nerede yapıldığını biliyorum galiba. Gidelim. Merhaba.
Merhaba.
Bu kamera tiyatro kulübüne ait değil mi?
Evet.
Yani her isteyen kullanabiliyor mu?
Tabii tabii herkes kullanabiliyor. Provaları, kas çalışmalarını hepsini çekeriz. Sonra da izleriz.
Kayıtları var mı?
Tabii var.
Kayıtları ve kamerayı almamız gerekiyor.
Tabii. Kayıtlar burada.
Çantayla alalım.
Neden istediğinizi anlamadım ama yapabileceğim başka bir şey varsa...
Şimdilik yok.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, el koydukları kasetleri incelemeye aldı.
Yok başkomiserim, buradan da bir şey çıkmayacak. Yani biri böyle bir kayıt yapsa bile ortada bırakmaz. Hemen siler.
Biraz geriye alsana. Bu bir prova kaydı. Büşra sahnede değil ama kamera sürekli Büşra'da. İşte aradığımız bu. İyi akşamlar. Tolga yok mu?
Çıktı, ben yardımcı olayım.
Şu prova kayıtları, bir kayıt var. Onu kimin çektiğini öğrenmek istiyoruz.
Bütün kayıtları Tolga yapar.
Tolga'yı nerede bulabiliriz?
Eve gideceğini söyledi.
Adresini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Ne yapıyoruz? Tolga'ya mı gidiyoruz?
Evet. Bir daha bir konuşalım bakalım. Oyun provasında oyun yerine Büşra'yı çekecek kadar onunla ilgilenmesi yeni bir bilgi. İfadesini aldığımda Büşra'yı beğendiğinden, onunla ilgilendiğinden hiç bahsetmemişti.
E normal tabii. Yani öldürülen bir kız hakkında sorular soruyorsunuz. İlgileniyorum deyip dikkati üzerine çekmek istemez.
Büşra'yı kaydetmesi olayla ilgisi olduğuna dair bir delil değil ama beni rahatsız etti.
Anlıyorum, şu meşhur ön sezileriniz harekete geçti yani. <clears throat> Tamam, gidelim.
Heh, ön sezi.
Efendim Zeynep.
Merhaba Selim. Cenk Aslan'ın yakınında bulunan kusmukla ilgili inceleme sonuçları geldi. Kusmukta diyabet hastalarının kullandığı bir ilacın zerrecikleri tespit edilmiş.
Cenk'in yakınında bulunan kusmukta diyabet hastalarının kullandığı bir ilaç tespit edilmiş. Evet, başka bir şey var mı?
Hayır yok. Kolay gelsin.
Bay bay.
Evet. Haber vermek için aramış. Tamam, süper. Bu bilgi çok işimize yarayabilir. Hazır buradayız. Kampüsün medikososyaline bir uğrayalım bakalım. Diyabet hastası olan ya da hastalıkla ilgili bir ilaç kullanan birileri var mıymış?
Tamam. Zeynep'e söyleyeyim de seni ara sıra bir arasın. Birdenbire canlandın, iş verimin arttı. Araştırma rotamızı bile sen belirledin.
Tamam, ben susma hakkımı kullanmak istiyorum.
Hadi yürü, hadi. İyi günler.
İyi günler.
Ben Başkomiser Orhan, Komiser Selim.
Hoş geldiniz. Buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Şeker hastası olarak kayıtlı öğrenci, öğretim üyesi, çalışan her kim varsa hepsinin ismine ihtiyacımız var. Özellikle son bir ay içinde başvuranlar ve ilaç yazdıranların adları öncelikli olursa daha iyi olur.
Tabii, hemen bakalım. Son bir ay içinde on altı kişiye diyabet için reçete verilmiş.
Bir bakabilir miyiz?
Tabii, bakabilirsiniz.
İşte bu. Tolga Mermerci.